Android senkronizasyon hataları, cihazınızdaki verilerin çeşitli bulut hizmetleriyle eşleşmediği durumlarda ortaya çıkar. Bu hatalar genellikle internet bağlantısı, yazılım sorunları veya hesap ayarlarından kaynaklanır. Aşağıda yaygın Android senkronizasyon hataları ve bunların çözümleri yer alıyor. 1. İnternet bağlantısı sorunları. Hata, senkronizasyon internet olmadan gerçekleşmez. Çözüm, Wi-Fi veya mobil veri bağlantınızı kontrol edin. Bağlantı sağlam olduğundan emin olun. Gerekirse uçak modunu açıp kapatmayı deneyin. İkinci hesap ayarları. Hata, hesap senkronize edilmemiş olabilir. Çözüm, ayarlar hesaplar, Google senkronizasyon ayarlarını kontrol edin. Senkronizasyon seçeneği aktif olmalıdır. Üçüncü hatalı senkronizasyon bilgileri. Hata, eski veya hatalı veriler senkronizasyon hatalarına neden olabilir. Çözüm, hesabı kaldırıp tekrar ekleyin. Bu, çoğu zaman senkronizasyon hatalarını düzeltir. Ayarlar hesaplar bölümünden hesabı kaldırabilir ve tekrar ekleyebilirsiniz. Dördüncü depolama alanı yetersizliği. Hata, cihazda yeterli alan yoksa senkronizasyon durur. Çözüm, gereksiz uygulamaları ve dosyaları silerek cihazda yer açın. Ayarlar, depolama alanını kontrol edebilirsiniz. 5. Google Play hizmetleri hataları. Hata, Google Play hizmetleri düzgün çalışmadığında senkronizasyon sorunları oluşabilir. Çözüm, Google Play hizmetlerini güncelleyin veya ön belleğini temizleyin. Ayarlar, uygulamalar, Google Play hizmetleri, ön belleği temizle ve gerekirse güncellemeleri kaldırıp yeniden yükleyin. 6. Güncellemelerin eksik olması. Hata, Android işletim sistemi veya uygulamalar güncel değilse, senkronizasyon hatası olabilir. Çözüm, cihazınızı ve uygulamalarınızı en son sürümlere güncelleyin. Ayarlar sistem güncellemelerini kontrol edin.
7. Hatalı tarih ve saat ayarları. Hata, yanlış tarih ve saat, senkronizasyon işlemlerini engelleyebilir. Çözüm: Ayarlar sistem tarih ve saat bölümünden otomatik tarih ve saat ayarlarını aktif edin. 8. Senkronizasyon bekleme modu. Hata, batarya tasarrufu modu veya arka planda senkronizasyon sınırlamaları nedeniyle senkronizasyon durabilir. Çözüm: Batarya tasarrufu modunu kapatın ve uygulamaların arka planda çalışmasına izin verin. Bu adımlar genellikle Android senkronizasyon hatalarını çözmekte yardımcı olur.